Ay Dede ve Ahmet'in Gökyüzü Macerası. Uzun zaman önce sonsuz gökyüzünün derinliklerinde ışıltılı gümüş bir tahtta oturan, bilge ve sevgi dolu bir adam vardı: Ay Dede. Her gece bu yaşlı adam gökyüzünden dünyaya nazik bir bakış atar ve dünya üzerindeki tüm çocuklara tatlı rüyalar gönderirdi. Ay Dede'nin en özel yeteneği, gece göğünü kontrol edebilmesi ve karanlığı ışığa çevirebilmesiydi. Bir dağın eteğindeki küçük ve şirin bir köyde Ahmet adında meraklı ve maceraperest bir çocuk yaşardı. Ahmet, her gece yatmadan önce penceresinden dışarı bakar ve Ay Dede'ye merhaba derdi. "Ay Dede, nasıl olur da sen her gece bu kadar parlak ve güzel olabilirsin?" diye fısıldardı yıldızlara. Ama her seferinde sessizlikten başka bir yanıt alamazdı. Ancak bir gece her şey değişti. Bir akşam Ahmet yine Ay Dede'ye seslenirken gökyüzünde bir yıldız parladı ve hızla Ahmet'in odasına doğru kaydı. Bu yıldız aslında Ay Dede'nin özel bir davetiyesiydi. Davetiye gümüş bir kağıda yazılmıştı ve şöyle diyordu: "Meraklı Ahmet, seni büyülü gökyüzüne davet ediyorum. Haydi, gel ve benimle birlikte yıldızları ziyaret edelim." Ahmet, bu beklenmedik davetiye karşısında hem şaşkın hem de heyecanlıydı. O gece yatağına yattığında gözlerini kapadı ve Ay Dede'nin yanına gitmeyi hayal etti. Ve birden rüyasında Ay Dede'nin yanındaydı. Ay Dede Ahmet'i sıcak bir gülümsemeyle karşıladı ve onu gökyüzünün sırlarını keşfetmeye davet etti. Birlikte parlak yıldızlar arasında süzülürken Ahmet'in gözleri hayretle açıldı. Gökyüzünde her biri farklı bir hikayeye sahip yıldızlar vardı. Bazıları genç ve parıltılı, bazıları ise yaşlı ve huzurlu görünüyordu. Ay Dede, Ahmet'e yıldızların nasıl doğduğunu, nasıl kaybolduğunu ve uzayın sonsuz derinliklerinde nasıl seyahat ettiklerini anlattı. Birlikte göktaşlarının üzerinde zıpladılar. Kuyruklu yıldızların peşinden koştular ve gökyüzünün en uzak köşelerine yolculuk ettiler. Ay Dede, Ahmet'e gökyüzünün sadece güzelliklerle dolu olmadığını, aynı zamanda bilgi ve sır dolu bir yer olduğunu öğretti. "Ve sen küçük Ahmet, bu sırları öğrenmeye layıksın," dedi Ay Dede gururla. Maceraları sona erdiğinde Ay Dede Ahmet'e dönüş yolunu gösterdi. "Unutma, her zaman gökyüzüne bak ve hayal gücünü koru. Merakın seni her zaman yeni maceralara götürecek," diyerek onu uğurladı.
Ahmet gözlerini açtığında bu harika maceranın sadece bir rüya olup olmadığını düşündü. Ama yastığının yanında parlayan küçük bir yıldız parçasını görünce her şeyin gerçek olduğunu anladı ve mutlulukla gülümsedi. Ahmet o günden sonra gökyüzüne olan hayranlığını ikiye katladı. Her gece Ay Dede'ye el sallayarak ona teşekkür etti. Gökyüzünün sırlarını ve Ay Dede ile yaşadığı maceraları kimseyle paylaşmadı ama her zaman kalbinde taşıdı. Büyüdükçe gökyüzü ve uzay hakkında daha fazla şey öğrenmek için çaba sarf etti. Ve böylece Ay Dede ve Ahmet'in gökyüzü macerası, parlayan yıldızlar kadar ışıltılı ve sonsuz bir anı olarak Ahmet'in kalbinde kaldı.